Merhaba. Bu videoda sizlere PowerPoint'te içerikleri düzenleme hakkında bilgi vereceğim. İlk olarak sunumumuzda resim ile ilgili düzenlemeler yapacağız. Bunun için tarayıcımızı açıyoruz. Aramak istediğimiz resmin adını yazıyoruz. Karşımıza gelen sayfada görseller seçeneğine tıklıyoruz. Bu kısımda karşımıza gelen resimlerden bir tanesinin üzerine tıklıyoruz. Resmi indirmek için resim üzerinde sağ klik, resmi farklı kaydet seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencerede resmi bilgisayardan kaydetmek istediğimiz yeri seçip kaydet butonuna tıklıyoruz. Şimdi PowerPoint'i açıyoruz. İndirmiş olduğumuz resmi iki yolla sunumumuza aktarabiliriz. İlk olarak ekle menüsünden resimler seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza gelen bölümde resmimizi kaydettiğimiz yerden seçerek ekle butonuna tıklıyoruz. İkinci yöntemimiz ise resmi sunuma sürükle bırak yöntemiyle yapabiliriz. Aynı zamanda sunum içerisinde çevrim içi olarak resim ekleyebiliriz. Ekrandaki çevrim içi resimler seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza iki seçenek gelmekte. İlk seçenekte internette arama yaparak, diğer seçenekte ise OneDrive'daki resimlerimizden ekleyebilirsiniz. Biz ilk seçeneği seçiyoruz. Karşımıza gelen bölümde aramak istediğimiz resmin adını yazıyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Bu bölümden istediğimiz bir resmi seçiyoruz ve ekle butonuna tıklıyoruz. Sunuma resim eklenmiş oldu. Resmin boyutunu Shift tuşu ve mouse yardımı ile kenarlardan tutarak küçültebiliriz. Resim üzerinde düzenlemeler yapmak için resim seçiliyken biçim menüsünden resmin arka planı varsa eğer kaldırabiliriz.
Düzeltmeler bölümünden parlaklık ve netlik işlemlerini yapabiliriz. Renk bölümünden resmin renklerini değiştirebiliriz. Akustik efektlerden ise resme efektler verebiliriz. Resim stilleri bölümünden ise resmimize stiller, kenarlıklar ekleyebiliriz. Eklemiş olduğumuz kenarlığın rengini resim kenarlığından değiştirebiliriz. Resim efektleri bölümünden resmimize efekt verebiliriz. Hizala seçeneğinde ise resmin hizalama işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Kırp seçeneğinde resmi kırpabiliriz. Resmin yükseklik ve genişliklerini de bu bölümde ayarlayabiliriz. Diğer slide sayfasını açınız. Konu başlığını yazıyoruz. Şimdi tarayıcıyı açıp bilgisayarın tarihi hakkında bilgi arıyoruz. Açılan sayfada bu kısımdaki bilgiyi mouse yardımıyla kopyalıyoruz ve slaytı açıyoruz. Bu bölümde sağ tuş yapınca 3 tane yapıştırma seçeneği bulunmaktadır. Hedef temayı kullan, kaynak biçimlendirilmesini koru, yalnızca metini koru seçenekleri bulunmaktadır. Yazıyı düzenlemek için seçiyoruz. Giriş menüsünden seçilen metinin kalınlığını, italikliğini, metini altı çizili ve metine gölge efektlerini bu bölümden yapabiliriz. Metinin rengini buradan ayarlayabiliriz. Paragraf bölümünde metinin hizalama işlemlerini yapabiliriz.
Metinin başına madde işaretleri bu kısımdan koyabiliriz. Metinin yazı tipini bu kısımdan ayarlayabiliriz. Aynı şekilde yazımızın boyutunu da buradan ayarlayabiliriz. Metin seçiliyken biçim menüsüne tıklıyoruz. Şekil stillerinden metin için tema stilleri seçebiliriz. Bir diğer yöntem ise şekil dolgusundan istediğimiz rengi seçebiliriz. Şekil anahtarı bölümünden metnin etrafına çerçeve rengi verebiliriz. Şekil efektleri bölümünden efektler verebiliriz. Örneğin parlama seçeneğini verelim. Word Art stillerinden başlığa stil seçebiliriz. Metin dolgusundan yazının rengini ayarlayabiliriz. Metin anahtarından dış kenarlık renklerini seçebiliriz. Metin efektlerinden yazıya efektler verebiliriz. 3B döndürme seçeneğini seçelim. Bu videoda resim ve yazı düzenlemelerini gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.